Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, bugün Stockerau'dan sizlere sesleniyoruz. Bugün öyle zengin geldik ki ekranlara, öyle kalabalık geldik. Sizlere çok güzel bilgiler vereceğiz. Ne kadar güzeldir Adil Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Arya Handy'nin Stockerau şubesinden buradan programımıza devam ediyoruz. Durmuş ve Doğan kardeşler bizleri davet ettiler. Biz de onları kırmadık. Sağ olsunlar, bizlere yıllarca destek oluyorlar. Onlar olmazsa biz de bu yayınlarımızı tabii ki gerçekleştiremeyiz izleyicilerimize. Bir kez daha huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Evet, bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ve ben sizi tekrar tekrar her zaman diyorum, ekranlar önünde de tebrik ediyorum. Her zaman doğru bilgi veriyorsunuz ve bu çok önemli, çok güzel.
Tabii bizim önceliğimiz zaten doğru bilgi vermek, dürüstlük olmak. Biz böyle gördük ailemizden ve ustalarımdan diyeyim.
Ne kadar güzel.
O yüzden müşterilerimize en güzel elimizden gelen neyse onu sunmaya çalışıyoruz. Buradan 2 hafta önce yine belirtmiştik, kampanyalarımız Nisan ayında başlayacak ama kampanyalarımız yavaş yavaş başlamış durumda. Aylık 15 euro, 15 GB internet, 700 dakika Avusturya konuşmaları, 700 tane SMS, sim only tarif. İstediği zaman müşterimiz kapatabiliyor. Yani sadece sim kartı aylık 15 euro. Ve diğer Samsung A3 2017'ler şu anda kampanyada Tering'de aylık 25 euro tarifte. Burada yine 15 GB internetler var. Unlimited telefon, yani sınırsız konuşma Avusturya, sınırsız SMS. Bir de şu anda bulunduğumuz mağazamızda, Arya Hindi Stockerau mağazasında sadece Drei operatöründe güzel bir kampanyamız var. Bu kampanya sadece Arya Hindi Stockerau şubesinde geçerlidir ve Kingfon şubelerinde geçerlidir. %20 internet tarifelerinde Drei operatöründe %20 indirim veriyoruz. Artı açılış ücreti yok.
Devam olarak da maalesef daha T-Mobile ve Drei'da kampanyalar başlamadı. Ostern kampanyası başlamadı. Ama yine de şunu belirtebiliriz. T-Mobile'de iPhone 7 tarifleri aylık 45 euro. Telefonlar bedava, iPhone 7'ler bedava, aylık 45 euro. Sınırsız konuşma, sınırsız SMS, detaylı bilgileri de şubelerimizden öğrenebilirler müşterilerimiz.